Merhabalar. Sizlere Japon abaküsünde toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini ders ders anlatacağım. Bana gelen yoğun talep üzerine bunu anlatmak, tüm Türkiye'ye yayılmasını sağlamak amacıyla en basit şekilde öğrenmek isteyen tüm insanlara, kardeşlerimize yardımcı olmak için bu videoyu hazırlıyorum. Ee, şimdi burada bir görüldüğü gibi bir Japon abaküs modeli var. Bu modelde burası birler basamağı, burası onlar basamağı, burası yüzler basamağı diye gidiyor. Normalde bizim e, matematikte kullandığımız basamak değerleri. Fakat bizim matematikte kullandığımız Japon abaküsü ile bizim abaküsümüz arasında fark var. Görüldüğü gibi burada beş tane boncuğumuz var ama bizim normal matematiğimizde on tane var. Bunun yerine Japonlar alt kirişe dört tane koymuşlar. Yukarıya da şunların her birine beş değerini koymuşlar. Yani bu beşi ifade ediyor. beş tane boncuğun yerine geçmekte. Ama burada bir fark var. Bu birler basamağında beş ama onlar basamağında elli değerini kazanıyor. Yani örneğin ben şimdi e, altmış yazacaksam altmış tane boncuk burada koymaktansa bu elli oluyor. Buradan da bir on koyduğum zaman altmış oluyor. Bunu ileriki derslerde daha da iyi anlayacaksınız. Şimdi ben e, öncelikle sayıları göstermeye başlayayım. bir, iki, üç, dört. Aşağı indiriyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Görüldüğü gibi burası dokuz oldu. Şimdi ben bunu bir de e, sayı e, sayıları yukarıda göstersin istiyorum. Bakın burada bir e, buraya bastığım zaman yukarıda sayıları göstermekte. Şimdi tekrar bir daha yeniden yapalım. bir, iki, üç, dört. Aşağı indiriyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi onlar basamağına geçeceğim. Burayı sıfırlıyorum. Onlar basamağında bir tane onlu kaldırdığım zaman gördüğü gibi on. Tekrar burası on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. yirmi olması için tekrar buraları sıfırlıyoruz. yirmi. Burası yine dokuz olduğu zaman buraya onlu koyduğum zaman otuz dokuz. Yine onlu koyduğum zaman kırk dokuz. Tekrar elli dokuz, altmış dokuz, yetmiş dokuz, seksen dokuz, doksan dokuz. Tekrar bunları sıfırladığın zaman yüzler basamağında bir onlu kaldırdığın zaman görüldüğü gibi yüzü göstermekte. Şimdi yüze kadar gitmektense ufak ufak sayılardan toplam işlemlerini yapalım. Örneğin iki artı iki. Evet, iki ile ikiyi toplayalım. Kaç yapar? Şimdi birinci verilen işlemdeki ilk verilen sayı yazılır. ikiyi yazmam gerekiyor. bir, iki. Daha sonra iki tane daha buna ekle diyor görüldüğü gibi. Ben burada bakın bir, iki. iki tane boncuğum var. O zaman ekleme şansım var. O zaman bunları da ekliyorum. Sonuç görüldüğü gibi dört. O zaman buraya dördü yazıyorum. Şimdi farklı bir sayı daha yazalım. Örneğin diyelim ki üç artı iki eşittir. Şimdi üç, e, pardon, üç ile üçü yazdım. üç ile üçü toplayalım, fark etmez. Şimdi üç yazıyorum. Birinci sayım üç. üçü yazdım. İkinci sayım da üç. Bakıyorum burada birim var. Yani üç yazma şansım yok. üç tane boncuğum yok. Ama yukarıda bir beş tane boncuğum var. Şimdi üç yer <clears throat> üç ekleyemediğim için beş ekliyorum. Yani üç yerine beş ekledim. Kaç tane fazla ekledim? iki tane. O zaman iki tane şuradaki iki sayısını çıkartıyorum. bir, iki. Sonuç görüldüğü gibi bakın beş, altı. Sonuç altı. Buraya altıyı yazıyorum. Yine tekrar dört artı üç diyelim. dört artı üç. dört ile üçü toplayalım. Şimdi görüldüğü gibi burada <clears throat> dördü yazıyorum. Birinci yazmam gereken sayım dörttü görüldüğü gibi. Sonra ikinci sayım üç. Burada üç, üç ekleme şansım yok. üç yok çünkü burada. Onun için üç yerine beş ekliyorum. Yani buradaki beş var. üç yerine beş ekledim. Kaç tane fazla ekledim? iki. üçü beşe tamamlayan sayı diyoruz biz buna. üçü beşe tamamlayan sayı iki olduğu için bir, iki, ikiyi çıkartıyorum. Sonuç beş, altı, yedi. O zaman sonuç buraya yedi yazıyorum. Görüldüğü gibi e, biraz dikkat edilirse, buna azmedilirse insanlar çok rahat e, bunu anlayabilir, kavrayabilir. Yine ben tekrar anlatayım. beş artı iki ya da üç diyelim. Buraya önce beşi yazıyorum. Sonraki sayım üç. bir, iki, üç.
Evet, beş artı üç eşittir sekiz. Yine devam edelim. yedi artı iki diyelim. Önce buraya sıfır diyorum. yedi yazıyorum. beş, altı, yedi. Sonra iki ekliyorum. bir, iki, dokuz. Görüldüğü gibi o da dokuz yapmakta. Ama e, biraz sayı büyürse ne olacak? Şimdi burası dokuza kadar. dokuz boncuk tamam hallettik. Ama dokuzu geçerse on, on bir, on iki, on beş, yirmi olursa nasıl olacak? Onu da şu şekilde yapıyoruz. Yine aynı şeyle devam ediyoruz. Bakın şimdi yedi artı üç diyelim mesela. yedi artı üç. Önce yedi yazıyorum. beş, altı, yedi. Sonra üç yazacağım. Bakıyorum ki burada bir, iki boncuğum var. üçüm yok. Ne yapmam lazım? Onluktan bir sayı almam lazım. Yani burada beşte alamadığım için onluktan bir sayı alacağım. Yani onlar basamağına gidip diyorum ki bana üçüm yok. Bir on verir misin diyoruz. Bir onluk alıyoruz burada. Tamam, aldık. üç alacaktım. on aldım. Kaç tane fazla aldım? yedi. üçü ona tamamlayan sayı yedi. O zaman benim buradan yediyi çıkarmam lazım. Fazla aldım çünkü. beş, altı, yedi. Görüldüğü gibi yedinin üçü, yedi ile üçün toplamı on etmekte. O zaman buraya eşittir on yazıyorum. Başka bir sayı daha topluyorum. altı artı dört diyelim. Bakalım kaç yapacak? <clears throat> beş, altı. Birinci verileni yazıyoruz. altı. Sonra dört ekleyeceğim. Bakın dört. Şimdi benim burada dört yok ama üçüm var. E, ne yapacağız? Yetmiyor. O zaman yine onlar basamağından bir onluk alıyoruz. on. Kaç fazla ekledim? Şimdi dört ekleyecektim. on ekledim. dört yerine on ekledim. dördü ona tamamlayan sayı altıdır. O zaman altı tane bu fazla eklediğim sayıyı burada çıkartmak zorundayım. beş, altı. altı, dört daha on. Görüldüğü gibi.
Yine başka bir sayı daha yapalım. beş artı beş diyelim. Şimdi beşi yazdım. Ama e, burada dört var. beş, ikinci bir beşe daha ihtiyacım var ama burada dört var. beş yerine dört yerine beş ekleyemem. O zaman onlar basamağına gidiyorum. Diyorum ki bana bir e, beşlik ver. Onlar basamağından beş almam lazım. onlu alıyorum. E, beş ekleyecektim. on ekledim. Kaç fazla ekledim? beş. O zaman şuradaki beşi de çıkartıyorum. Görüldüğü gibi beş, beş daha on yapıyor. Yine üç ile yediyi toplayalım örneğin. Demin yedi ile üçü toplamıştık. Şimdi de üç ile yedi. Yani üçü önce yazacağız. Artı yediyi sonra yazacağız. Bakalım. Şimdi üçü yazıyorum. Yazdım. Sonra yedi ekleyeceğim. yedim yok. beşim var. Bir de burada var altı. yedi yok. O zaman yine onlar basamağında bir onluk alıyorum. üç ekleyecektim. Şey, pardon yedi ekleyecektim. on ekledim. üç tane fazla ekledim. O zaman buradaki üçü çıkartıyorum. Yine sonuç on. Şimdi en basit toplama şekli bu şekilde. Aklıma gelebilen sayıların hepsini yazdım. Birinci dersimiz burada sona ermiştir. Umarım herkes anlamıştır.